Arkadaşlar, bugün Sade Survival'ın 3. bölümündeyiz. Selam yazmış.
Furkan malzemeleri içeri taşı istersen.
İçeri mi?
Evet.
Kır sen. Allah, kapış kapış. Gel.
Bunların içinde ne var?
Şeyi, üstteki fırını elleme.
O çok güzel.
Kırdın mı?
Çok güzel.
Hii. Eve gelmeyeceksin. Eve gelmeyeceksin.
Hadi öldürürüm seni ha. Öldüreyim mi?
Koy hadi.
Gel.
Arasına chest koy. Chest'i şunların arasına koy. Hadi bak, kimi de döverim.
Şöyle yapalım.
Hadi hadi.
Ne?
Hadi.
Dur ya.
Sandığı şunların arasına koy. Şuraya.
Koy chest'i buraya.
Chest bende de ki.
Bir tanesi sende.
Nerede? Ha, burada. Nerede? Buraya. Bende kasıyor, sonradan kendine geliyor. Hı. Bütün eşyaları koyuyorum, gereksizleri. Hatta bence ne yapalım biliyor musun? Et chest'te olsun. Kemik chest'te olsun.
Bunları ileride yaparsın sen. Ben şimdi evde değilim ya, konuğum ben. Belki
Sen benim kanalıma nasıl katılabilirsin? Sen gel kanalıma.
ya katılabilirim de benim işim var. Ben her zaman böyle video çekemem seninle. İşlerim var.
Ne zaman boş olursan çekersin.
Boş olduğum zaman ben gelirim seninle zaten. Şimdi bu videoda ne yapacağız?
Ne bileyim, ne yapalım? Gezelim mi?
Ben bu ara balkon yapmayı düşünüyordum.
Aa evet. Ama çit lazım. Onun içinde balta lazım.
Ne lazım?
Balta.
Ne alaka?
Ağaç kesmeyeceğim mi?
Keseceğiz mi? Balta lazım mı? Ben keserim, tamam. Al veya sen kes. Dur ben şurayı bitireyim.
Ver, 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 ver.
Şurası giriş olsun. Nereden giriş yapalım?
Ver, ver.
Buradan mı olsun? Buradan mı olsun? Ortadan mı olsun?
Bence nereden olsun biliyor musun?
Nereden?
Şuradan yap diyecektim de.
Oğlum oraya balkon mu olur? Denize karşı olur balkon.
Yap işte.
Sen balık tutarsın burada.
Aynen. Ama bataklıktan şey mi tutacağım?
Al.
Ver. Bunları ne yapayım?
Aa ben ne yaptım ya? Pardon.
Ah. Ah. Hadi güle güle. Hangi ağaçtan keseyim? Açık renkten mi?
Açık renkten kes.
Yapmak domuz kaşınma. Lan abam. Geber. Gebereceksin. Ay, sen ayarladın mı?
Ben şu anda evde biraz değişiklik yapıyorum da.
Burada bir şey ha yok.
Hallettim.
Kalmadı. Her yeri sömürdük. Mantar toplayayım mı? Mantar güveci yaparız.
Ya yemeğini var sanırım.
Başka arkadaşlar başka başka seriler de gelebilir. Mesela bazen Hunger Games, bazen Solar Survivor da çekebiliriz belki. Tam emin değilim ama. Tek yedi bebek.
Kestiğin kadar bitir zaten balkon çok büyük bir şey olmayacak.
14 tane kestim.
Tam yeter. Balkon çok büyük bir şey olmayacak çünkü. Küçücük bir şey olacak.
Dur inek keseyim valla. Şu gözüme çok girdi.
Zaten bitti.
Sen şeyleri koydun mu?
Neyleri?
O pişiyor. Allah. Bak şimdi videoyu çekerken hiç cızıltı falan yok ama
Odunları nereye?
birazdan başlayacağız, devam edeceğiz bir saniye. Devam ediyoruz. Dur bakayım bunlarla ne yapabiliyoruz? Aa, tuğla yapabiliyoruz. Saksı yapabiliyoruz. Kil yapabiliyoruz.
İki tane saksı yap, evi güzelleştirelim.
Şey yapayım mı? Bricks diyor. Tuğla.
Tuğla yap işte.
Ay şey ya. Tuğla bloğu var ya.
Güzel.
Yapayım mı? Şşt, susun biraz. Ben bloktan yapıyorum. Acımadım.
Oğlum saksı yap diyor.
Saksı yaptım.
Ha, iki tane mi?
Evet.
Balkonu yaptım ben. O saksıları bana ver istersen.
Gel ah.
İki de bir dekor amaçlı olabilir.
2 tane yaptım.
Tamam iki tane.
Keşke bunda bir tane atma olsa. Yani teker teker atıyorsun ya.
Ha, maalesef.
Ama yeni sürümlerde gelebilir ya.
Furkan sen balta bana atsana ya.
Şşt. Ne?
Baltanı atsana bana.
Hadi biraz sesini yükseltsene, ses gelmiyor.
Bilerek gelmesin diye zaten. Baltanı atsana bana.
Al. Al.
Niye önüne geldin ha?
Al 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 al.
Oğlum ne lan? Cebinde gözüküyor balta.
Bak dedim ya. Al. Al al.
Abi. Oğlum bak.
Bende bug'da kalıyor. Ondan vurdum.
Salak atıyorsun hem sonra vuruyorsun sana geliyor geri.
Bana yok mu?
Chest'e koy.
Tamam ver ya.
Tamam bende mi?
Tamam artık chest'e koyalım.
Tamam aldım ben de.
Tamam ben de al. Gel gel. Ama bu sürprizim olacak sana, gel.
Tamam şarjım bitiyor.
Gel gel.
Neye gel?
Dön. Bak. Bakma ama bakma. Dur öyle. Al. Ama dur bakma. Vallahi yanlışlıkla buldum, yemin ederim.
Tamam bakmıyor. Hadi şarjım bitmek üzere. Kaç tane? Hadi ben sen son dekorları yapıp oyundan çıkacağım.
Niye çıkacaksın?
Şarjım bitti.
Tamam ben de videoyu bitiririm sonra.
Burada da bunlar dursun böyle.
Aa bunlar nasıl ekliyorsun?
Otomatik falan yapıyor. Ben bütün malzemelerimi bırakıyorum. Sen şarjını.
Gerizekalıyım ben.
Oraya nasıl düştün? Oğlum burayı niye kırdın?
Yanlışlıkla dur, elleme. Şunu kırayım diyecektim. Şu.
Niye kırıyorsun onu?
Bir kere kendim deneyecektim nasıl oluyor diye de.
Tamam ben çıktım, hadi görüşürüz.
Çıktın mı?
Evet.
Tamam ben de birazdan bitireyim. Zaten 8 dakika olmuş. Tamam bitireyim hemen. Şunu koyayım. Eşyamı hepsini koyayım. Ham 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 ya. Bu videoyu da burada bitireceğiz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve güle güle.